Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Son zamanlarda çok fazla iniş çıkış yapan altında yine fiyat artışlarının olduğunu görüyoruz. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, ata altını ve ons altın fiyatlarında fiyat artışı yaşandı. Yatırımcıların yeni haftada kafasını karıştıran altın, acaba gram altın mı yoksa çeyrek altın mı veya tam altını alınır mı sorusunu akıllara getirdi. Siz olsanız hangi altına yatırım yapardınız? Sizce gram altın mı, çeyrek altın mı, tam altın mı? Hangisini almak daha mantıklı? Değerli görüşlerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın üç bin on sekiz T L'den alış işlemi gerçekleşirken üç bin on sekiz T L'den satışa sunuluyor görülüyor. Çeyrek altın dört bin dokuz yüz elli beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken beş bin iki T L'den satışa sunuluyor görülüyor. Yarım altın dokuz bin dokuz yüz beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bin yedi T L'den satışa sunuluyor görülüyor. Tam altın on dokuz bin yedi yüz elli T L'den alış işlemi gerçekleşirken on dokuz bin dokuz yüz yirmi iki T L'den satışa sunuluyor görülüyor. Cumhuriyet altını yirmi bin yüz kırk dört T L'den alış işlemi gerçekleşirken yirmi bin dört yüz kırk sekiz T L'den satışa sunuluyor görülüyor. Ata altın yirmi bin iki yüz seksen bir T L'den alış işlemi gerçekleşirken yirmi bin dört yüz yirmi altı T L'den satışa sunuluyor görülüyor. on dört ayarlı bilezik iki bin dört yüz seksen dört T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayarlı bilezik iki bin iki yüz on sekiz T L'den, yirmi iki ayarlı bilezik ise iki bin dokuz yüz on dört T L'den satışa sunuluyor görülüyor. Ons ise iki bin altı yüz elli beş dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.